Merhaba arkadaşlar. Söz veriyorum, bundan sonraki videolarımızda tıraşlı, taranmış, daha yakışıklı çıkacağım. Söz. Kusura bakmayın. Zaten siz alışkınsınız benim böyle pejmürde hallerime. Tekrar tekrar kusura bakmayın. Tamam mı? Şimdi biz ne yapmıştık? Kuzeydoğu Anadolu'da hikaye anlatma geleneğini, hikaye anlatma geleneğinden bölümlere ayırmıştık. Önce bir başlangıç yapıyordu aşıklarımız, geliyordu. Divanla başlıyorlardı. Tecnisle devam edip Karaçi ile işi bitiriyorlardı. Ve bu hikayeyi özel yerlerde anlatabiliyorlardı. Birinci bölüm özel toplantılarda, meclislerde, düğünlerde, toylarda, bazen de uzun kış gecelerinde anlatıyorlardı. Birinci bu girişten sonra fasıl dediğimiz bölüme gelinir. Fasıl divanilerle başlıyordu. Yani o geldi, hoş geldin etti. Diyor, bir divan okudu, bir tecnis okudu, bir karayçı okudu. Bundan sonra özel bir istek gelirse fasıl devam eder. Ancak toplanma maksadıyla hikaye dinlemek gerek olduğu için veya maksat hikaye dinlemek olduğu için genellikle bu istekler bir veya iki parçayı geçmez. Her ihtimale karşı istek aşık tarafından sorulur. İstek parçası yoksa aşık toplumdakilere hangi hikayeyi dinlemek istediklerini sorar. Toplumdan genellikle kanaat önderlerinden ekabir kişilerden birisi herhangi bir hikayeyi anlatmasını aşığa bildirir. Kim bir istekte bulunmuşsa aşığa bahşişini de verir. Bu bahşiş aşığın eline verilmez veya cebine konulmaz. Sazın ucundaki askılık yerine takılan yere takılır. İp olur ya sazların ucunda bir yere asmak için. Oraya katlanır, katlanır, ikiye katlanır. O sazın askılık yerinin ortasına bağlanır, bir tutulur, sıkılır ki para düşmesin diye. Böylece fasıl kısmı bitmiş olur. Sadece hikaye, şu hikayeyi anlat diyen değil. Özel istekte bulunanlar da aynı şekilde aşığa bahşiş vermiş olur.
Fasıl kısmı bittikten sonra döşeme kısmına geçilir ki bu da ikinci kısım. Döşeme, aşık yine doğrudan hikayeye başlamıyor. Ya uzun bir tekerleme, ya bir uzun şiir veya bir iki serencam, fıkra anlatır. Bunu da daha ileriki derslerimizde öykülü türküler kısmında anlatacağız. Serencamın ne olduğunu da yine orada örnekleriyle vereceğiz. Tekerleme özelliği de gösterebilirler bunlar. Hikaye anlatıcısı olsun deminiz, olmasın gamınız kalıp ifadesiyle döşeme kısmını bitirir. Aşık İsrafil Uzunkaya'dan alınma bir örnekle burada döşemenin ne olduğunu izah etmeye çalışalım veya aktarmaya çalışalım. Aşık İsrafil Uzunkaya ile uygulamalı derslerimiz, siz de biliyorsunuz, her dönem yapıyorduk onları. Özellikle Çıldırlı Aşıklardan çağırıyorduk. Çıldırlı Aşıklardan İsrafil Uzunkaya, Faruk Erdoğan ve Mehmet Oktay Ergani gelip bize aşk edebiyatı türlerinden örnekler veriyordu. Yine böyle bir toplantıda çağırmıştık kendisini ve kendisinden bir hikaye anlatmasını istemiştik İsrafil Uzunkaya. O da bize şöyle bir fasıl yaptıktan sonra, işte başta söylediğimiz gibi hoş geldiniz divani, tecnis, özellikle cigarı tecnis ve Karaçi makamından sonra yine aynı şekilde isteği olan var mı diye sordu. Biz teşekkür ettik kendisine. Hangi hikayeyi anlatayım diye söyledi. Biz de ustası bilir dedik. Maksat bahşiş vermemek. Bütün maksat bu. Yoksa şu hikayeyi anlat desek bir de bahşiş vereceğiz. Hak eder. Allah var şimdi, hak eder. Hak etmiştir de. Ama başladı, kırmadı bizi. Döşeme şöyle. Sihri sade, sadakat, ehli hidayat, şevki saltanat, aşkı muhabbet, ilmi keramet, aşkı muhabbet, cinası serhat. Burada aşkı muhabbet iki kere söyledi. Sanırım bu tamamlamak için. Yoksa tekrar şiirdeki veya söylemdeki anlamı, ahengi yitirtiyor. Sevdası umman, adı Erdoğan, hasılı bir han, hasbihal ikram ve vaktü zaman diyerek bir dost kapısı açtık. Bu kapı dost kapısıdır.
Burada Erdoğan dediği ben, bu da aşığın bana yapmış olduğu bir güzellik. Bu kapı han kapısıdır, bu kapı mertlik kapısıdır diye hikayemize başladık, kelimeleri nakışladık. Cehaleti taşladık ve bir varmış bir yokmuş diye hikayemize başladık. İşte örnek bu. İkinci bir örneği Posoflu Müdami'nin kendi sesinden kaydalmış haliyle videodan göstereceğiz onu, dinlettireceğiz, haberiniz olsun. Onu da bize teslim eden Aşık Sabit Müdami'nin, Posoflu Sabit Müdami'nin oğlu Ataman, Halil İbrahim Ataman verdi. Bundan sonra asıl hikayeye geçiyor. Anlatıcı hikayenin geçtiği mekanı ve zamanı belirterek konuya giriş yapar. Hikayenin ilk girişinde zaman geçmiş bir zamanı ifade eder. Mekan ise ya hayali bir mekandır veya adları bilinen şehirler olsa da belirsiz bir mekandır. Kahramanın ve ailesinin doğduğu yeri herhangi bir tarihi mekan gibi söyleme, hikayeye egzotik bir hava katmak içindir. Hikayenin bölümleri ise önce kahramanın ailesi, sonra kahramanın doğumu, eğitimi, sonra maceraya atılışı, aşık olması, evlenmesi veya işte maceraya çağrısı. En sonunda engelleri aştıktan sonra geri dönüş. Geri dönüşle duvak kapama anlatılır ve hikaye, asıl hikaye bittikten sonra duvak kapamayla iş sonlandırılır. <clears throat> Biz bunları teker teker anlatmaya çalışalım şimdi. Kahramanın veya kahramanların aileleri hikayenin başlangıç kısmında kahramanların aileleri, anne babası tanıtılır. Bu kişiler genellikle varlıklı veya soyludurlar. Aynı zamanda ebeveynleri çocuksuz olurlar. Büyük oranda çocuksuz olurlar. Bununla ilgili olarak Anlatım Esasına Dayalı Metinler ve Din adlı kitabımızda bir de Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nın Türk Dünyası Araştırmaları dergisinde anlatım esasına dayalı metinlerde kahramanlar ve bu kahramanların peygamberlerle ilgisi diye tek çocuklar üzerine bir yazı yayınlamıştık. Onu da yine kullanacağız.
Kahramanlar genellikle uzun süre çocuk hasreti çeken soylu ve varlıklı ailelerin tek çocuklarıdır. Tek çocuklar olarak da dünyaya gelirler. Bu çocuk olağanüstü bir kahramanın veya pir, Hızır gibi bir yüce bireyin hikmet gösterip kahramanın ailesine verdiği bir obje neticesinde anne rahmine düşmüştür. Anne rahmine düşen bir obje. Bu genellikle elma olur. Çocuğa belirli bir yaşa kadar da isim verilmez. Çünkü o elmayı veren derviş çocuğun adını vermeye ben geleceğim diye söylemiştir, belirtmiştir aynı zamanda. İsim olağanüstü kişiler tarafından ve genellikle 7 yaşında verilir. Genellikle 7 yaşında verilir. Kahramanın biyolojik doğumunun dışında bir de kahraman olarak doğuşu vardır. Tinsel doğum diyoruz buna. Herhangi bir nedenle maceraya atılan kahraman çeşitli engellerle karşılaşır yolda. Önüne engeller, sınavlar yolu çıkar. Bu sınavlarda zor duruma düştüğünde yardımcı olarak ya kendi atı veya Hızır, Pir adı verdiğimiz olağanüstü kahramanlar yetişerek onu kurtarır zorluklardan ve tehlikelerden. Bu yani bir kahramanın en büyük yardımcısı binit olarak kullandıkları atlardır. Olağanüstü özelliklere sahip varlık, eşya veya objelerde, hikayelerde rastlıyoruz. Hastalıktan, hapishaneden, ölümden kurtulmalarda da olağanüstülükler görülür. Mesela işte kör olan adama atının ayağının tozundan veya izinden al bunu götür. Hızır der ki bunu götür gözlerine sür, iyileşir. Birdenbire iyileşme olur. Birdenbire görme olur. Dede Korkut hikayelerinde de buna benzer örnekleri biliyoruz. Mesela Beyreğin hikayesinde. Kahramanlar her türlü zorlukları aşıp engelleri geçip ideal tip olmayı hak ederler. Hikayelerde sevgililerin kavuşması genellikle evlilikle sonlandırılır. Kahramanlık konulu hikayelerde ise zalim, zorba, hain, düşman yok edilmiş olur. Yani mutlu son. Bazı aşk, sevda konulu hikayelerde kahramanlar vuslata ermeden ölürler. Ve ölen kahramanlar bu dünyada kavuşamadılar diye bari öte dünyada kavuşsunlar diye bir mezara gömülürler. Aşıkların kavuşmalarına engel olanlar ise çoktan cezalarını almışlardır, ölmüşlerdir.
Ancak daha sonra bu aşıkların mezarından iki tane gül çıkar. Bu güller birbirlerine kavuşacakları zaman ortadan bir tiken çıkar. Bu tiken o aşıkların kavuşmasına engel olur. Burada aşkın cinsellikten uzaklaştırılması, manevi bir atmosfere bürünmesi söz konusudur. Büründürülmesi söz konusudur. Manevi bir aşk, manevi bir aşktan bahsedilmektedir yani bunlar. Ya da şöyle diyelim, ilahi bir aşk. Hattı zatında hikayelerin genel iskeletini daha sonraki dersimizde anlatacağım. Orada görüşürüz, konuşuruz bunları. Duvak kapama hikaye bittikten sonra, mutlu sonla bittikten sonra duvak kapama kısmına geçilir. Asıl hikayenin bitiminden sonra anlatıcı bir türkü söyleyip orada hazır bulunanlara hayır dua ederek icranın sonlandırılmasına çalışır. O da bir örnek verelim. Elmastan sonra birisiyle evlenmeyeceğim deyip hayatını bu şekilde geçirip öbür dünyaya nakletti kendini. Cenab-ı Hak ömrünüze uzunluk, kalbinize nur, yüzünüze nur, ekmeğinize bolluk versin. Hepiniz sağ olun, var olun. Bunu Mevlüt İhsani, işte bizim 2016'nın Ramazan, 2006, affedersiniz 1996'nın Ramazan ayında Çobanoğlu Aşıklar Kahvesi'nde meclisleri derlediğimiz zamanda Aşık Mevlüt İhsani gelmişti. Orada Kürşat Bey hikayesini anlatmıştı. O hikayenin bölümü, son bölümü olarak aldık. Bu da yine Çobanoğlu Aşıklar Kahvesi Derlemeleri adlı kitabımızın 204. sayfasında yer alıyor. Oraya da bakabilirsiniz. Kuzeydoğu Anadolu aşıklık geleneğindeki hikaye anlatımı az önce söylediğimiz dört bölümden oluşuyor. Bu dört bölümün birbirinin devamı niteliğindedir ve anlatım esasına dayalı metinlerin bir silsile içinde ele alınıp değerlendirilmesi gerekir. Herhangi bir bölümü yok saymak veya değerlendirme dışı tutmak, icranın tam manasıyla değerlendirilmesi bakımından eksiklikler gösterir.
Bu bölümlere ait tam bir video yayınlayacağız. Umarım örnek teşkil eder. Örnek teşkil eder. Hikayelerin içerisinde bol miktarda diğer halk edebiyatı unsurlarına rastlanır. Alkış, kargış, atasözü, mani, türkü, efsane. Bunlar hikayenin anlatım esasına dayalı bir hikayenin bazen akışı kesilerek dinleyicinin dikkatinin, dağılan dikkatinin tekrar toplanması için bazen akışı kesilerek bir fıkra şeklinde olabilir. Bir atasözü ve açıklaması, bir efsane ve açıklaması veya kısa bir türkü bir başka konudan, bir başka hikayeden kısa bir parça alınarak gerçekleştirilir. Sonra da tekrar dönülür. İşte burada dikkat edilmesi gereken husus gelenek içerisinde. Kesildikten sonra nerede kalmıştık diye sorduğunda aşık sorar. İşlerinden bir tez canlı çıkıp da şurada kalmıştık derse aşık getirir sazı adamın önüne kor, eder artık sen biliyorsun bundan sonrasında sen anlat. Tabi kişi mahcup olur. Bu mahcubiyetten sonra aşığa bahşiş vermek zorunda kalır. Bahşiş verir, devam etmesi, aşığın hikayesine devam etmesi sağlanmış olur. İkinci bir ara verme şekli ise çay kahve molasıdır. Bizim saat yine kemençeyi vurdu. Demek ki saat başı geldi. Onun için çalıyor. Kusura bakmayın. Ha, hoş bir melodi. Melodi hoş. Dinleyelim bari. Ne yapalım? Şimdi böyle bir şeyle karşılaştığınızda ustası bilir diyeceksiniz. Bu sizin olgunluğunuzu da gösterir aynı zamanda. Olabilir de aşık unutmuş da olabilir. O kendi kendisini arar, toplar, bulur, devam eder. Zaten sazın olmasının maksadı hatırlatma, hatırlanmadır.
Anlatıcı anlatım esnasında sık sık dinleyici kitleye hazır bulunanlara, din ulularına, tarihi ve milli kahramanlara hayır dualarda bulunur. Bazı kereler hikayenin durumuna göre dinleyicisinin onayına sunulan sorular sorulur. Ancak bu sorulara cevap beklenmez. Bu sorular öyle değil mi? Siz olsaydınız ne yapardınız? Nasıl derler? Gibi sorulardır. Bu arada ya işte böyle der, kendi kendisini onaylar. Bazı kereler ve bu demekten de öte, işte filan kardeşim de böyle diyor, filan aşık da böyle diyor diye durumu kurtarmaya çalışır. En azından anlatıma renk katmaya, zenginlik vermeye çalışır. <clears throat> Bu durumlarda kişiler kendi aralarında konuşuyorsa dinleyici kitleden, onlara aşık tarafından uyarı verilir. Eğer aşığın dikkatini dağıtacak gibi konuşuyorlarsa aşık onlara ceza kesebilir. Bu ceza genellikle işte benim 1996'da yapmış olduğum derlemelerde bir demlikten 5 demliğe kadar çay cezasıydı. Bugünkü videomuz da burada bitiyor. Tekrar da görüşmek üzere.